Bentonitin sağlıkta kullanımı. Bizim konumuz aslında bu. Neden bu? Bentonit daha evvel söylediğim gibi e, ticari ve endüstriyel anlamda çok geniş kullanılan bir kil çeşididir. Ama binlerce yıl geriye gittiğimiz zaman bentonitin asıl insan sağlığında, hayvan sağlığında ve bitki sağlığında kullanıldığını görüyoruz. Çünkü bentonitin içerisinde insan sağlığı için faydalı çok önemli iz elementleri bulunur. Bentonitin içerisinde aynı zamanda e, negatif iyon dediğimiz bir e, unsur var ki bu çok çok önemli. Neden önemli? <clears throat> Bugün e, kullandığımız bütün, e, daha doğrusu insan e, vücudunda hastalığa sebep olan bütün patojenlerin toksin, virüs, ağır metal, radyasyon, bakteri, zararlı bakteri, enfeksiyon, parazit gibi maddelerin yüzey yükleri pozitiftir. Bentonit ise çok yüksek negatif iyona sahip olduğu için, tabii doğru üretilirse, bunu da çok iyi açmak lazım. Çünkü her kilde, her bentonitte negatif iyon vardır tabiri de doğru değil. Bunun olabilmesi için çok küçük tane boyutlarına, e, yani nanotik boyutlara ulaştırılması lazım ve çok parçalanması lazım. Tabiattan direkt bentoniti alıp da e, toz haline getirip sulandırıp kullanmakla negatif iyonu çok tesis edemezsiniz. O nedenle özel bir teknolojiyle, özel bir üretim şekliyle üretilir. O zaman yüksek negatif iyon özelliği kazanır. Bu da e, bentonite inanılmaz bir e, tedavi gücü verir. Bunu belki ileriki videolarımızda daha güzel açıklayabiliriz.